Şurada da çalışıyor.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yine Viyana'dan halo diyelim, hayırlı sabahlar diyelim. Azat geri uyudu. Yani sabah dediğime bakmayın. Bu arada saat üç dörde geliyor herhalde. Ee, biz orada şeyde Action'da bir şeyler almıştım ya, böyle içecek su falan neyim. Onlar olmadı. Su kaçırdı altından içeceğe doldurunca. Onları falan geri vereceğim buradaki Action'e. Biraz da o Globus mu nedir işte öyle dükkanlara bakarız biraz. E, çünkü akşama da yemek yemeye gidiyoruz. Güzel bir restoranda, yani Mevlana'ya gidiyoruz. Bu Viyana'da kalanlar mutlaka bilir. Çünkü biz de her geldiğimizde oraya gidiyoruz ya da başka yerlere gidiyoruz. Çünkü çok güzel yerler var burada. Mevlana'da bunlardan birisi. Zaten akşam da e, size hepsini çekerim. Şimdi de neler yapacağımızı dışarıda zaten size part part çekerim. Hadi bakalım. Aha. Evet, şöyle buraya geldik. Globus'a girelim. Burada Zeeman var. Orayı da seviyorum. Oraya da bakacağım. İşte bir dolaşalım içine, hani neler var.
Evet.
Ee, kızlar da hazırlanıyor, geliyorlar. Peşi sıra. Yani biraz hava bugün biraz serin kızlar. Dün bayağı güzeldi ama bugün biraz serin. Azadımı göstereyim. <laughs> Hello. Hani benim balım nasıl da uyumuş. Hadi gel. Maskeleri takalım. Aa kızlar, Action'ın sırasına bakın yine ya. Her geldiğimizde böyle sıra var. Can, biz bu tarafa bekleyeceğiz. Şöyle biraz size içini göstereyim. Hmm. İçine geldik. Ee, biraz bir şeyler bakalım. Ha, ben dolap şeylerini değiştirmek istiyordum da var mı ki acaba bunlarda? Benim istediğim altın sarısı bir şeyler var mı? Hmm. Ama yok altın sarısı. Şunlar da hep silva değil mi? Tüh, goldlular olsaydı o girişindeki dolap için alırdık can bunlardan. Neyse bir biraz dolaşalım böyle. Azat da bakıyor. Hadi gel Azat.
Nasıl konuşuyoruz bunu?
İşte ben de onunla nasıl dolaşacaksam iki tane hem beşik hem o. Bunlar şeyin. Gel Azat. Şöyle ayna var. Bu altın sarısı olsaydı araya alırdık. <laughs> Şöyle sepetler var. Buradakilerde daha çok eşya var bizim oradakinde. Bakalım bir gece lambalarına bakalım. Şunlar da güzelmiş. Küçük şöyle.
Tuzlu. Bakalım farklı bir şey var. İyiymiş kızlar. Değil mi? Bir şeyler karıştırmak için. Bir de şöyle. Bunu alalım. Sağ şu kaselerimizi koysana sepete. Bunların büyükleri kalmamış.
Bu?
O büyükleri, onun da şeyi var, o bizim reklamımız var orada. Dur şöyle. Şunların plastikleri var mı ki? Aa, silikon olan. Bunların ölçüleri aynı mı ki kızlar? Şu yeşili alalım. Azat. Bunlar nasıl ki? Ha, bu da küçük küçük kare şeklinde. Ne diyorsun? Evet. Şunlar da iyi aslında da çok büyükler. Bundan Allah. Param da olur da beyaz görünüyor.
Evet,
Şunu akril bu. Da Allah da onlar iç içe geçiriyorlar ya. E, zeka geliştiren oyunlar onlar. Ya şundan alak bir tane can.
bunu sevdi, bunu sevdi.
Bak şunu şöyle motor.
Yo yo bunu sevdi, bunu alıyorum. Bu düğmeli şeyleri seviyor, müzik çalıyor.
Tam onu al da. Şöyle küçük motor almıyor mu?
Alak da hangisini?
He, ondan al. Çalışıyor mu? He, bir de bundan al. Hap koy, şey koysun, pil de alak da.
Sen de? Bunu mu alak diyor?
He, bir de piyano al.
Öyle misin?
Hı hı, babişti, babiş sana piyano da alıyor zaten.
Ki?
Şöyle bakalım.
Ama hangi filmde çalışıyor?
Zaten dediğim gibi kızlar fazla alacağım bir şey yok. Ee, sadece o vereceklerimi verdim. Öyle bir çarşaf falan baktım. Bakalım Azad'ıma bir şey bulabileceğiz mi? Buranın eşyaları da çok renkli. Değil mi? Ha, pantolonlar çok tatlıymış. Azat. Azat dur anne baksın. Dur anne sana baksın Azat. Var mı sana göre bir şeyler burada? Hani hav? Hemen hav. Bakayım da. Hiç de öyle iç açıcı bir şey yok burada Azat. Gene havun deme bakarız herhalde. Baktık da. Bilmiyorum ki aslında burada güzel şeyler oluyor bu mağazada ama bugün pek bir şey bulamadık. Gel Azat havun deme gidelim falan.
Evet kızlar, testleri de olduk da ben niye böyle dönüyorum? Kameram bugün <laughs> döndürdü.
Anne niye öyle?
Dur bir fixleyeyim. Heh. E, testleri de olduk. Açıkçası korktum, yine burnundan yapıyor, biraz tuhaf oluyor. Ama kadın e, dedi ki burundan mı ağızdan mı istiyorum? Ben de ağızdan dedim, şaşırdım. Ne güzelmiş bura Rümeysa. Ben her gün gelir yaparım. <laughs> Ama tabii biraz o ilaç tadı var. Ağzında evet. Ama iyi bence. <clears throat> Nana ağız daha iyisiymiş. Simiş de orada. Mirzoş'um neredeymiş?
Şimdi H and M'e gidiyoruz.
Evet, H and M'e gidelim. Azat'a akşam e, yemek için elbise alalım.
Kıyafet. Aynen.
<laughs>
Ben de söyledim, yemek yemeye gideceğiz dedim.
He. Evet, şöyle H and M'e geldik. Tabii ki de gene minnoş kızları. Allah'ım şu mayoya bakın bir. Hey.
Azat bunu çok beğendi. Ay diyor.
Ay pijamalı o ama iki yüz seksen olmaz ki Azat'a.
Hı hı.
doksan iki var mı? Küçük simiş. <laughs> Azat neresine girsin o? Var mı doksan iki? Bakayım.
Nasıl dedi?
Ay. doksan sekiz var mı?
Bak uzundusu da var. Azat. Ondan herhalde arkadaşım e, Bunu beğendi, diyor ki ay.
Ondan alaksınmış.
Görünmüyor. Bu Azat'a çok yakıştı. Ama doksan iki. Anne bu Zeyd Mirza'da da var.
He, doksan iki al onu Azat'a alak.
Hediye geliyor. Arkadaşım almış ama daha götürmedi.
Akşam giy yat Azat. Sizin ev zaten cay cay yanıyor Rümeysa.
Aynen. O da biliyordu ben Zeyd Mirza'ya.
Vallahi sizin ev. Allah'ım ya Rabbim şu mayolara bir bakın.
Oha.
<laughs> Rümeysa, senin kızın olaydı kesin tatil için olurdun.
Ay yüzde yüz alırdım yani.
<laughs>
Çok anne bak böyle şeyim de var, fermuarlı.
He. Rümeysa yoksa akşam yemeğine Azat'a böyle ceket mi alak? <laughs> Azat böyle kokoş ceket alak mı sana? Ay. Vurma şene dur. Dur bugünkü outfitini Simiş ablası seçsin. Hadi kız Simiş, hiç karışmayacağım.
Ben mi seçeyim?
He, hadi Azat'a bir pantolon bir de üst.
Al bak Azat'ı.
He?
Uzun kollu mu?
Ya kan ne bileyim senin tarzını görmek istiyorum. Bir şey al böyle eşortmanlı mı alırsın?
Anne hepsini <laughs>
Tarz bir şeyler mi alırsın bir bakalım.
Tamam ben seçeceğim.
Tamam bir alt bir de üst seçeceğim. Heh. Ama ben atlet alayım. H and M'in atletleri çok güzel. O çocuklular var ya Rümeysa.
Bak neyse çok.
Ona terletmeyen şeyler alıyorum.
Bak.
Olanların mı bu? Yok.
Şunlar.
Aa, şu, şu da çok tatlı. Şu ayakkabı.
Anne bu oğlanların, bu kızların.
Ha.
Bak bu Mickey Mouse, bu Minnie Mouse.
Böyle işte Primark'ta da çok değil mi?
Aynen. Bu da on sekiz.
Ha, şu da çok tatlı Rümeysa, bak şu yeşil.
Aynen. Şunlara hele. Ya da bu. Bir saniye.
Hemen bir tane kızı yapın.
<laughs> Bak.
Alo, işte yazık yürüyemiyorlar, yürüyemiyor.
Yani ben Zeyd Mirza'ya erkek haliyle o kadar aldıysam kız olunca ne olacak acaba?
<laughs> Zeyd.
<laughs> Anne.
<laughs> Anneanne kurban şunun ciğerine.
Rümüz o çıt çıtlılar nerede ki? Ha şunlardan almıştım Azad'a, çok güzeldi. Bunlar biraz pahalı ama gerçekten çok e, güzel kızlar. Ama bu renkler Azad'ı daha çok açıyor.
Ha. Wow, vallahi bence bunu al.
Bak yeşilin üstüne şöyle bir şey alır.
Hep ben aslında bunu istiyordum.
Onu önce bulmuştum. He göstermişti Simiş ona. Çok güzel.
Ama böyle olur mu?
Yok işte yani bu, bunun beyazı da var. Bir de beyaz Azat'la.
Şu çok güzel. Ama bu büyük değil mi doksan iki?
Nana ancak olur.
Bir buçuk iki yaş diyor. Bu da çok tatlı. Bunu da mı alalım?
Ya Azat da bir buçuk.
İçinde yürümesin. Bunu da alalım mı?
Evet.
Bu da çok tatlı.
E hadi karar verin, yeşil mi o mu?
Al şöyle tişört al bak. Uyuyor.
Ha o da çok tatlı duruyor.
Hem de çok uygunmuş.
He öyle alak Simiş.
Bence bu çok tatlı bir kombin oldu. Değil mi Simiş?
Aynen.
Ya.
Simiş'in dediğini de alır.
Diğeri daha elegant duruyor.
Ha diğeri daha elegant.
Ama bu bence çok tatlı. Ama doksan iki.
Onun o zaman o pantolonun altına o mesela o Simiş o çıt çıtlı body değil de başka bir şey seç.
Onu da yarın giysin.
O pantolonun altına bak, bu tarzlar da güzel olur. Lacivert pantolonun altına.
Anne bu büyük değil mi doksan iki?
Nana ancak oluyor.
Al bu ikisini al bence.
İşte ama Simiş dedi ki öbürü ya.
Miau. <laughs>
Mirza'ya mi diyor. <laughs> Clown yanına gidelim de balon yapsın ona. Geçen geldiğimizde de yapmıştı.
He hadi gidelim.
Aa, clown oturuyor ekmek yiyor. <laughs> Acıkmış yazdık.
Çalış lan.
Eee gel hadi dem koy.
Palyaço.
He, gidin gidin. <laughs> Azat nerede bak he clown'a.
Hı.
Sana bozuk para varsa verir elini.
Var var.
Ha? Azat'a ne yapsın? Simiş güzel bir şey isteyin. Balık çirkindi geçen yapmıştı.
Köpek iste köpek.
Ha köpek yapsın.
Köpek istiyor mu?
Hav hav mu dedi?
Ya.
Hallo.
Hello.
Hallo Clown.
Ja, hallo Clown.
Ah, Azat will ein Hau Hau haben. Also Hau Hau mu istiyorsun?
Ja, Pudel, ja. Das schmeckt aber nicht, gell? Weißt du? Nicht anbeißen, okay? Das schmeckt das nicht. Okay?
Adamla konuşuyor. Bak hele işte korkuyor.
Ja.
Simiş elini bıraksana yazık. Ha.
Wupp, wupp, wupp. Wie macht er denn Hund? Hä?
Azat köpek, köpek ne yapıyor? Hu hu.
Wuff, wuff.
Ha.
So mit deiner Leine. Aber nicht Boden hauen, okay? Nein, Kopf schütteln. Aber nicht Boden hauen, okay? Nicht am Boden, okay? Platz am Boden, ja?
Atma diyor. Em,
Ja, okay.
emziğini ver Azat.
Kriegst du sofort, ja.
Emziğini ver. Emzikini ver. <laughs> Nasıl bakıyor? Bak nasıl çekinmiyor, hemen konuşuyor herkesle. Hı. Emziği babişe ver Azat, emzikini babişe ver.
Genau, wuff, wuff. Für dich.
Rümez.
Warte, ja.
Ay.
Mund.
Mund und Auge. Juhu.
Oo.
Dankeschön.
Gut so?
Ja, para ver.
Ja.
Danke de danke.
Nein, da bin ich zufrieden. Ja, bitte.
Ver üç lira varsa.
Wuff, wuff.
Ya danke de Azat.
Wuff, wuff.
Şu anda sanki hazine arıyor.
Wuff, wuff.
Yok fazla verdim lan.
Danke de. Hadi gel Azat, komm.
Ja, schau, kriegst ein Schwert dazu.
Hadi gel.
Aa, bak sana bir tane daha hediye ediyormuş.
Ein Schwert bekommst du. Schau.
Danke.
Ein Piratenschwert.
Mirzoş'a getiriyor onu da.
Wer dich ärgert, schlag am Kopf, okay? Ja. Ja, du hast selber Aufbau. Hier. Juhu. Wie ein echter Pirat.
<laughs> Bitte.
Ah, danke.
Hadi gel Azat, komm.
Tschüss, Clown. Hast du eine Quietschnase?
Aha.
Hey.
Aha.
Ja, hat keine Angst, gell? Wahnsinn.
Na? <laughs> Hadi gel Azat, komm.
Doch gleich. Hey, hallo Clown.
Aa, bak Clown geldi.
Wie geht's?
<laughs> Azat hadi gel.
Lange nichts gesehen.
Hadi balonları da aldık, gidelim. Evet kızlar, şimdi H and M'den e, size de aldıklarımı da göstereyim. Şöyle e, bir tane beyaz tişört aldı eşim. Bir tane de renkli aldı, onu giydi hemen. E, Azad'a da şöyle body'ler aldım, çıt çıtlı altları. Ki bunlar gerçekten çok güzel, şu malı olanlar. Hani bir sürü yerlerden aldım ama en çok bunları sevdim. Gerçek hiç kurutmada falan da hiçbir şey olmuyorlar. E, ve çok güzel giyinmek için hani bebeklere. Bir de şöyle kollularını da aldım. Şunlar da düz, bunlar da çok güzel. Ama bu daha güzel çünkü bunun bedeni başka kalmamıştım. Ondan, o yüzden şundan bir tane aldım. Şöyle. Ee, şu da ondan aynısı. Bir de şunu da beğenmiştik, aldı. Şu şekilde. Heh, bir de şunları aldı. Simiş de Azad'a da kıyafet o yeşilleri seçtik. Ee, Simiş şimdi Azad'ı giydiriyor. Duş yaptırdık, hemen giydirdik, hazırlayalım. Çünkü yemek yemeye gideceğiz dedim. Bakayım bir uyumazsa size çekerim. Çünkü giyinip yatar kesin. Bayağı saat geç oldu şimdi. Ee, o yemek videosunu da kızlar artık size öbür bir videoya eklerim. Çünkü bu video o zaman bayağı bir uzun olacak. Durun size hemen Action'den aldıklarımı da göstereyim. Evet kızlar, şunlar da Action'den aldıklarım. Şu bezlerden aldım. Bunlar çok iyi oluyor. Aslında daha öbür e, renklilerinden alıyordum ama onlar kalmamış. Ben de şöyle dört beş tane bunlardan aldım. Ee, benimkiler bayağı bitmiş. Şu silikonlu kaptan aldım. Çok hoşuma gitti çünkü bunlarla da e, böyle aynı kek, pasta falan yapıp hani geçen kalıpta yapmıştım, görmüştünüz ya. E, aynı şekilde burada da yapabilirsiniz. Tabii bunlar biraz daha küçük oluyor. İçine güzelce bastıracaksınız, güzelce yağlayacaksınız ve e, buzluğa indireceksiniz. Öyle soğuk şeyler için de kullanıyorum. Çok güzel oluyor ya da kekmek de yaparsınız. Şöyle eşim piller aldı.
Ee, Azad'ın oyuncağı için. Şöyle küçük bir tane fırça aldım. Ee, bazen Azad işte oraları neyim kirletiyor ya, ufak bana lazım oluyor. Şu kaselerden aldım. İki tane büyük, iki tane de küçük aldım ama tam büyük boyları kalmamış maalesef. E çünkü plastik de iyi değil diyorsunuz hep. Aslında plastikleri de seviyorum. Aman ben ne yapayım ya kızlar. E, o güzel plastikler oldu mu alıyorum çünkü hoşuma giden yoktu. Çok inceler ve onları da istemiyorum. Şöyle çarşaf aldık. İki tane kızlara. Bir tane de büyük kendime aldım. Ee, bana da lazım çünkü çarşaf sürekli lazım oluyor kızlar. Bir de e, şeyin çarşafları güzel. Action'ın çarşafları gerçekten çok güzel. Azad'a da şöyle babası bunu aldı. Allah'tan ki fazla ses çıkartmıyor. <laughs> Böyle müzik çalıyor. Niye açılmıyor ya bu? Ha. He, böyle ay böyle piyano çalıyor. Oynamazsan uyuyormuş. Hıpış hıpış ses çıkartıyor. Değil mi Azat? Şöyle çorap aldım Sara'ya. Zaten Primark'a da gideceğim. Oradan size ayrı bir video çekerim ama e, Rechnung'ları ne yaptığımı bilmiyorum kızlar. Dur ha, şurada H and M'inkini buldum. Dur dur, H and M'e ne kadar ödemişiz? H and M'e yirmi iki euro ödedik. Çünkü zaten fazla bir şey almamıştık. Ha yo, bu eşimin tişörtleri. Can, bu senin tişörtlerinin Rechnung'u. Ee, Azad'ınkilerine de e, kırk kaç euro ödedim. Öyle ona kırk euroya yakın bir şey ödedim herhalde. Tam hatırlamıyorum. Rechnung'unu bulamıyorum. Ee, şeye de Action'e de Action'e ne kadar ödedim? Aa bak uyudu. <laughs> Neyse ya, kaç lira ödedim işte bilmiyorum, unuttum kızlar işte. Yani e, yine vardı o kırk elli euroya yakın, yine Action'e de o kadar ödedim. İşte gidiyor kız, onu alıyorsunuz bunu alıyorsunuz, bir kasaya gelin ki bir sürü para tutuyor. Neyse e, ben bu video, videoyu burada bitireyim kızlar, çünkü ben hazırlanacağım. Akşam yemek yemeye gideceğiz demiştim zaten. E, o videoyu da size ayrıca sadece yemek vlogu olur. Hani yemek yediğimiz e, şeyin vlogu olur. Öyle bir güzel kısa bir vlog çekerim size dışarıda da. E hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. Ve o güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. O kadar birbirinden komik ve birbirinden eğlenceli yorumlar yazıyorsunuz ki gerçekten ben de kahkaha atarak okuyorum. E, tabii ki hepsine tek tek cevap veremiyorum malum. E, ama hepinize kalp bırakıyorum. E, hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Bay bay.